Merhaba Bursa. Life Bursa ekranlarından hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Pandemi günlerindeki kısıtlamalardan dolayı hem kurallara uymak hem konuklarımızın hem de kendi işletmemizin sağlığını korumak adına Sabah Kahvesi programına bir süre ara vermiştik. Şimdi yavaş yavaş yeni normal dünyaya dönüşümüz başladı. Tabii bu bir sabah programı <laughs> değil, bir öğleden sonra kahvesi içiyoruz. Bu e, konuğum e, Bursa on dördüncü dönem milletvekili, büyüğüm, abim, Life Bursa e, gazetemizin, internet gazetemizin yazarlarından Ertuğrul Mat. Aslında e, ona sözü vermeden önce kısaca da bugün aslında hayırlı bir iş için e, sizlerin karşısına geçtik. Bu akşam da e, bir lansman toplantısı yapılacak. Onu da kendi ağzından dinleyelim. E, hoş geldiniz Ertuğrul abi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de seyircilerinize saygılarımı sunuyorum. Ve diyorum ki eskiler gönül ne kahve ister ne kahvane, gönül sohbet ister kahve bahane demişler.
Ve bahane.
Ben çok sevdiğim kardeşim, beni Bursa ile barıştıran insan dediğim sevgili Osman'ın misafiri olmak istedim. Onun da ifade ettiği gibi bir hayırlı işimiz var. Onları da size duyuracağız inşallah.
Şimdi e, aslında bu e, hikaye, yani bir hikaye, e, bunun bir hikayesi var. E, Bursa'da e, ben Atiye Keskin'i tanıyanlardan, şanslılardan biriyim. Atiye Keskin'in e, oğlu Ali Keskin benim e, arkadaşım. Onların e, aile hikayesinde iyi kötü biliyorum. Ama Atiye Keskin'in bir de yazarlıktan öte özellikleri var. Allah rahmet etsin. Ee, Biraz bu onun da zaten sağlığında birçok kitabı vardı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Gazete yazarlığının yanında. Sizin yaptığınız şey o öldükten sonra onun neşredilmeye hazır mı diyelim, siz mi toparladınız? Biraz konuyu anlatır mısın abi ki? Bir papazın hatıra defteri.
Şimdi önce bir Tolstoy hikayesiyle başlayacağım. Tolstoy'a komşularından birisi gelmiş ve oğlu lise talebesi için bir ödev yazmasını, bir edebiyat ödevi yazmasını rica etmiş. Tolstoy kıramamış, yazmış ve çocuk sınıfta en zayıf notu almış.
Tolstoy sınıfta kalmış yani.
Evet. Esasında Tolstoy'un dehası orada. Çünkü o sınıfın diğer çocukları annelerine ve babalarına yazdırıyorlar. Onlar kendi kültürleriyle onu yazıyorlar ve öğretmen de o kültürü baz olarak alıyor. Ama Tolstoy'un dehası o on beş yaşında çocuk o konuyu nasıl yazarsa öyle yazmasındandır.
Şimdi Atiye Keskin hanımefendinin kitabı ismi Bir Papazın Hatıra Defteri. Bu bir romandır, bir kurgudur. Kitabı alan birçok daha ön okuması yapan arkadaşım, dostum bana Atiye Hanım'a papaz ne zaman getirmiş diye soruyor. Öyle bir papaz yok. Papaz bir roman kahramanı. Herkesin bunu gerçekten Atiye Hanım'ı eski Hünkar Otel'deki katında ziyaret edip aşağıya inip bir papazın arkadaşı tarafından kendisine bir hatıra defteri verildi sanması Atiye Hanım'ın dehasıdır. Okuda, oku, evet, o, okuyucuda, farkındalık değil, okuyucuda bunu hissettirmesi yazarlığın üstünlüğünü gösteriyor.
Farkındalığıdır diyelim. Evet.
Bu kitap e, Atiye Hanım İstanbul Üniversitesi felsefe mezunu. Çok değerli bir e, kültürü var. Evet. Atatürkçü, Atatürkçüden feragat etmeyen, İslam'ı Kur'an'daki anlamıyla anlayan ve telkin eden, anlatan, İslam'ın bu manasıyla yobazlık dışı gerçek Kur'an'daki e, anlatımıyla ta Pakistan'dan Suudi Arabistan'a, Suudi Arabistan'dan Yemen çöllerine, oradan Casablanca'ya kadar, Cezayir'e, Fas'a kadar gidip anlatan bir hanımefendidir. on beşten fazla Bir Nükte Bir Işık adlı kitabı vardır. Türkiye'nin en önemli üç büyük gazetesinde,
Zamanının.
zamanının en önemli üç büyük gazetesinde Tercüman, Son Havadis ve Yeni İstanbul gazetelerinde yazı yazmıştır. Bursa'da hakimiyette yazı yazmıştır. Yazılarını e, Bir Nükte Bir Işık başlığıyla neşretmiştir. Ayrıca Bir Papazın Hatıra Defteri, Cezayir Mektupları, Kader Köprüsü gibi kitapları, ayrıca da çocuk oyunları vardır. Bursa'da çok büyük hizmetler yapmış. Çocuk Esirgeme Kurumu'nun, hapishanenin kötü şartlarının, kötü şartlarının ıslah edilmesi için kampanyalar açmış ve başarıyla da yürütmüş bir hanımefendidir. Bu kitabı Cezayir Milli Eğitim Bakanı'nı İstanbul Hilton'da ziyaret edip dönerken maalesef Gemlik'te bir trafik kazasına kurban gitmesi dolayısıyla yarım kalmış notlarını kızı Emirhan hanımefendi bana getirdi. Onları yayına hazırladık. Baktım ki Atiye Hanım'ı Bursalılar unuttuğu gibi çocukları da tanımıyor, torunları tanımıyor. Çünkü torunları çok ufak yaştaymışlar. Onlara annelerine anlatmak istedim. Bursalılara annelerine anlatmak istedim ve kitabın sonuna ben kendi elimle bir Gönüller Sultanı Atiye Keskin diye Atiye Hanım'ı anlatan bir bölüm ekledim.
Yani biyografisini de siz eklediniz.
Hayat hikayesi diyelim.
Şimdi
Biyografinin biraz daha şeyi, masalımsı tarzı. Şimdi ben Osman Bey kardeşim, şehirlerin ruhlarının yazarlarıyla doğduğuna inanırım.
Evet.
Pushkin dersiniz, efendim Goethe dersiniz Almanya'yı, Shakespeare dersiniz Londra'yı hatırlarsınız, Tolstoy dersiniz Moskova'yı hatırlarsınız. Onlar şehirlerin ruhlarını yaratan insanlardır. Bu ruhları anlarsak biz şehirlerimizi bozmadan nesillere taşıyabiliriz. Atiye Hanım da Bursa'nın ruhu idi. Ama maalesef e, Bursa'mızda değil, Türkiye'mizde de genellikle bu var. Unutuyoruz bize hizmet eden insanları. Atiye Hanım için şimdi Çerkes kökenlidir. Ee, Adige Cumhuriyeti'nin başşehri Maykop'taki müzede bir köşesi ayrılmıştır. İnşallah bu pandemiden sonra Soçi'de bir meydana veya büyük bir caddeye yine Atiye Hanım'ın ismi verilecektir. Ben bu kitabı hazırlayıp şey yaparken çok mutlu oldum. Çünkü Atiye Hanım'ı da tanıyordum. Rahmetli eşini de tanıyordum. Esasında trafik kazasından sonra rahmetli eşinin Şeyh Bedrettin'den mülhem bir müdafası vardır. Atiye Hanım'ın bir yazı başlığıdır. Güneş batarken sararır diye. Çok karısının ölümünü gözyaşlarıyla anlatan bir bölümü var orada.
Onu şey diyorlar onu, e, ben yanlış mı e, şeye idam sehpasına çıkarken o sözü söylüyor değil mi?
Evet. Evet. Biliyorsunuz bu Bursa'daki Yıldırım Beyazıt şeyinden sonra Bursa'da kardeşler arası kavgada mağlup olan tarafın seraskeriydi şey, Şeyh Bedrettin.
Şey dedi.
Simav kadısı Şeyh Bedrettin ve bunu Nazım Hikmet de müthiş mısralarıyla şey yapmıştır, efsaneleşmiştir. İdam sehpasına giderken e, Çelebi Mehmet diyor ki, ne o benzin sarardı diyor. O zaman o cevap oradan diyor. Güneş batarken sararır diyor. Şimdi tabii o güneş batarken sararıyor ama o ışıklar insanların gönüllerinde yankılar yapıyor. Denizlerde parıltılar yapıyor. O Şeyh Bedrettin hala gönüllerde yaşıyor.
Giderlerdi.
Evet. Böyle bir şeyi var. Allah rahmet eylesin her ikisine de. Mustafa Bey karısının davasında şeyi savunmaya böyle başlıyor. Güneş batarken sararır diye. Çok insana hüzün veren bir hikayedir.
Evet.
Evet. Bunu
Şimdi ben e, aslında biz burada Atiye Hanım'ın edebi kişiliğini, Bursalılığını, e, kendi dalında yaptığı hizmetleri biliyoruz ama biz burada esasında bir kitabın reklamını da yapmıyoruz. Bu çok daha önemli bence.
tabii ki.
Bir e, aile bildiğim kadarıyla bu kitabın e, sizin de önderliğinizde, sizin de desteklerinizle e, en azından editör olarak verdiğiniz ve basım sürecine nezaretinizle aile bu kitabı hayata geçiriyor kendi imkanlarıyla.
Evet.
Ve, ve daha daha önemlisi, bunu ben çok önemsiyorum çünkü bu tür şeyde genellikle Geliri bırakılmak üzere e, diye bir tabir kullanılır. Hayır, siz bütün bağışları e, bir kuruma bırakmak üzere, yani e, herhangi bir masraf düşmeden, e, elinize bir kuruş e, para değdirmeden bir kuruma bırakmak üzere yola çıktınız.
Evet. Hayır. Bütün evet. Evet. Efendim çok teşekkür ederim. Bu noktaya ben temas etmek istiyordum zaten. Şimdi Atiye Hanımefendi'nin bir de sosyal hayatı var. Bursa'da çok güvenilir bir aileden geldiği için, yazılarıyla da insanlara güven verdiği için mesela hapishane müdürüyle bir anlaşma yapmış, bir kampanya yapıyor. Ee, Hakimiyet Gazetesi'nde bir hesap numarası yapıyor. Dünya kadar bağış toplanıyor ve hapishanedeki kadınlar koğuşunu ıslah ediyor. Düşkünler yurdunu ıslah ediyor. Okuma yazma kursları yapıyor.
Aktivist şimdiki adıyla.
Evet, evet. Şimdi düşündük taşındık. Bunu ne yapalım? Ee, yakışan fakir okuyamamış kızlarımızı okutmak. Aradık, sorduk, bazı yerlerle konuştuk falan. Ama sonradan karşımıza çok güzel bir müessese çıktı. Burada Osman Beyefendi'nin de o müessese hakkında kardeşimin referansı değer kazandı.
Tamam.
Biz Soroptimistler Derneği'ne bu kitabın bütün geliri işini, gelir derken satış geliri değil, bağış olarak verilecek bütün paraları kız çocukların okuması için tahsis ettik.
Evet. Hayır, bütün bütün bağışlı
Bu akşam saat on yedide inşallah böyle bir protokol imzalayacağız. Tülay Hanımefendi ve dernek üyeleriyle. Onlar bağış karşılığı bu kitabı toplayacaklar ve Atiye Keskin Hanımefendi'nin adına bir burs tahsis ederek e, bu kitabın çok fakir.
gücü gücü nispetinde e, burs verilecek.
Evet efendim, ben soroptimist deyince doğrusunu ifade etmek lazım. Gerisi pek bildiğim bir şey değildi ama sonra lügat manasına baktım, çok hoşuma gitti. En iyi arayan kadınlar, kız kardeşler.
Kadın, kız kardeşler.
O zaman hoşuma gitti.
Evet, doğru.
O zaman bize eğitime layık, fakir, şartları el vermeyen en iyi talebeleri bulacağına da inandığı, inandığım için.
İnanın, evet. Tülay Hanım benim konuğum da oldu Ertuğrul abi.
Evet, e, siz seyrettim o programınızı da. Çok sevinerek, çok gurur duyarak, aile de çok e, gurur duyarak e, bu toplantıda bulunacak. Ben tabii beni tanıyan bir sürü eski dostum, arkadaşım var. Onlardan bu kitabı satın almamalarını istiyorum. Satın almak, satın almak bir ücret ödemeye gerektirir. Ben onlardan eğitime bağış yapmalarını istiyorum. Güvenilir bir insan için güvenilir bir kurum tarafından yapılacak bu çocuklara hizmeti değerlendirmelerini rica ediyorum. Zaten ticari maksadı olmadığı için siz bizi bu programda misafir etmiş bulunuyorsunuz.
Sen benim her zaman misafirim olacaksın da bu konunun hassasiyetini ben vurgulamak adına e, mutlaka altını çizmem gerekiyordu. Çünkü hani E, mesela ben şeylere de biraz takıntım vardır. Geliri işte bir şeye bu, bu bırakılmak üzere konser düzenlenir. Ama e, masraflar düşülür. Onun ölçüsü nedir o bilinmez. Hani böyle bir e, bu tamamen bütün e, yapılan bağışların Soroptimist Kulübü, e, bu Bursa Soroptimistler Derneği e, eliyle e, başarılı öğrencilere, kız öğrencilere burs haline getirilmesi konusunda ben de Soroptimistlere o konuda hani beni almadılar tabii, oraya erkek kabul etmiyorlar.
Evet. E, sa- saçını uzatsaydım biraz.
<laughs>
<laughs>
Benim de o kız kardeşlere bir desteğim olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir şey daha arz edeyim. Biz bunu biraz daha genişleteceğiz. Atiye Hanım'ın yine Cezayir'den geliyorum diye ölümü dolayısıyla yine neşredemediği Cezayir notları var. Cezayir ile Fas arasında şöyle böyle otuz otuz beş seneyi geçen bir mücadele var Batı Sahra konusunda. Oradaki Polisaryoların hürriyet mücadelelerini anlatan notlar almış. Fakat maalesef o da kalmış. Geçen hafta Cezayir Büyükelçisini Atiye Hanım'ın kızı Emirhan Hanımefendi ile davet üzerine e, ziyaret ettik. E, bu notların zenginleştirilmesini rica etti.
Hı hı.
E, Sahra'da çekilmiş silahlar altında Atiye Hanım'la kızı Emirhan Hanım'ın şeyleri var, fotoğrafları var.
Fotoğrafları.
Bir Ceza Polisario örgütünün yazdığı mektuplar var Atiye Hanım Efendi'ye. Onlar var. Onları ben bir düzenledim arşivlerden. Onları görünce adam hayranlıkla şey yaptı. Eğer Ekim ayına kadar bunu yetiştirebilirseniz bunu Fransızca'ya çevirtelim ve dünyanın dördüncü büyük e, kitap e, fuarı olan Cezayir fuarı, kitap fuarında e, şey yapalım dedi. Orada Emirhan Hanım annesinin kızı olduğunu gösterdi. Eğer böyle bir imkan sağlanırsa ve biz de bunu başarabilirsek bunu da Batı Sahra'da, çöllerde okuma imkanından mahrum çocuklara gelirini tahsis edeceğiz dedi.
O da o da güzel, o da anlamlı. Evet.
Onu da öyle bir bağış olarak yapıyoruz. Tabii onda da bütün masrafları biz yapacağız. Cezayir hükümeti biz de karşılarız filan diyor ama biz yola çıkarken sadece kendimize güveniriz.
E, hesabınızı kendinize göre yapmışsınız.
Kendimize göre yapıyoruz hesabımızı.
Peki Ertuğrul abi, e, e, son sözlerin bu, e, varsa onları da alayım. Yani e,
Son söz dersen kelime-i şehadet getireceğim.
es- <laughs> yok. <laughs> Henüz şimdi iki rekat namaz için çok erken.
<laughs>
O yüzden hani son sözler derken zaten beşte de yine birlikteyiz.
Efendim ben stüdyonuzda bulunmaktan sizi zaten çok eskiden tanıyorum ve tekrar edeyim, Bursa'da benim küskünlüklerimi gideren, beni Bursa ile bağışlayan bir kardeşimsiniz. Bu müesseseye de çok güveniyorum. Vedat Bey'in e, Babası rahmetli Rıdvan Kantar Bey ile beraber Türkiye'de ilk toplu sözleşmeleri yapan bir heyetiz biz. O Teksif Yönetim Kurulu üyesiydi Rıdvan Bey rahmetli. Ben de Teksif'in avukatıydım ve bin dokuz yüz altmış üçte e, Grev Lokavt Kanunu, e, toplu sözleşme kanunu çıkınca tekstilde ilk hareketler başladı. İlk toplu sözleşmeleri beraber yaptık. Onu da bir baba dostu olarak bugün ziyaret ettim.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun diyorum. Seyirciniz bol olsun diyorum.
Sağ olun.
Reklamınız bol olsun diyorum.
Tabii o kadar gerilere gittiğiniz için ben size yaşınızı <laughs> sormayacağım. Ee, ve e, konuklarımıza şunu göstereceğim. E, ben okudum. Çok e, çok güzel bir hikaye, roman aslında. Hani e, bir papazın hatıra defteri değil bu esasında. İçini okuyun. Hani ben size şimdi sufleler vermeyeyim. Mavi Baba'yı okuyun. Mavi Baba'yı okuyunca kendinizle ilgili de bir soru, birçok sorunun cevabını bulacaksınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek